Hoş geldiniz. Uzun zamandır World Soccer Champs'in yepyeni bir bölümü gelmiyordu Anka Doğan Spor'da. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın iyiseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip bol bol yorum yaparsanız serinin devam etmesi için buna katkıda bulunabilirsiniz. Çünkü YouTube yoruma ve like'a dikkat ediyor ve ön plana çıkarıyor. Kanalda bazen seriler var, izlenmiyor. İzlenmeyince de ben birçok serinin fişini çekmeyi düşünüyorum. dokuz tane devam eden ve etmeyen seriler var. Toplam dokuz yani. Ve bunlardan bazılarını ellemem lazım. Çünkü Arif Doğan Game adında benim bir kanalım daha var. İki kanalda ve üç kanal aslında da iki kanal yürütmek zor oluyor. üç kanal dedim. Diğer oyun yazgısında Arif Doğan Game'de oynamış olduğum canlı yayındaki oyun serilerini bölümler halinde yirmişer dakika halinde ya da bu göreve göre oyun yazgısına atıyorum. Ve oraya istediğim içerikler yapmaya çalışıyorum. İstediğim içerik dediğim şu. Bazen gereksiz konuşmaları silerek sinematik sahnelerde konuşma gerek yok. Gereksiz konuşmaları silerek öyle bir video serisi yapmaya çalışıyorum. Ya da hiç konuşmadan oyunlar da atmayı düşünüyorum oraya. Full oynanışlar gibi, full game'ler gibi ya da bölümler halinde bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şimdi lideriz uzun zamandır, bakalım. Şimdi şöyle bir şey. Üçüncü turdayız. Lideriz. Tamam. Avrupa'da oynuyoruz. Karabağ Kup varmış. Karabağ Kup'a önem verelim. Çünkü onun dışında şöyle takımı bir dizelim. Takımda kimler var şöyle bakıyoruz. Reto seksen sekizlik olmuş. Takımda bu şekilde. Yedeklere, yedeklerin yedeklerine bakacak olsak da bayağı bir sakat oyuncumuz var. Neyse. Devam diyelim. Brighton'la üçüncü turda karşı karşıya geliyoruz. Maç atlamayacağız. Hadi bakalım. Brighton atakta. Yo, aa, bir dakika, biz de ataktaydık değil mi? Ulan kafam yandı orada. Kafam yandı. Attılar lan. Brighton atakta diyorum. Sonrasında ben de ben öyle şey gibi kaldım ya. Bir an hareketsiz kaldım. Oha yani bu ne ya? Adamlar dakika on iki iki sıfır oldu. Evet, bizim adımıza bir atak şansı. Uzun zamandır oynamıyorum. Oyun nasıl oynanıyordu ya? Ha, böyle mi oynanıyordu? Aha, topu kaybedeceğiz gibi. Bir orta. Gitti, güzel, top bende. Bir de yürürsem güzel. Şimdi bir açıklık var. O açıklıktan atabilir miyim emin değilim. Şöyle bir yürüyelim. Geriye dönebilir miyim? Tamam, döndüm. Atlattım gibi. Yürü. İki kişinin arasındayım. Üç kişi. Geriye dön. Şimdi bayağı sıkıntı. Sana bir pas verelim. Önün açık çünkü. Yürü. Yürü. Yürü bakalım. Şöyle şutu çek. Ağzını. O kendi kalelerine attılar. Çok iyi oldu. Çok iyi, çok iyi. Kendi kalelerine atmaları iyi oldu. Hadi bakalım. Mala bağladı resmen. iki bir. Fark bire indi. Brighton yine atakta. Bu golü yemesek iyi olur. Kaydık ama yedik yine. Adamlar var ya ne güzel atıyor ya. Boşu yok resmen ya. Biz li- ligde nasıl lideriz ben anlamadım. Ligde biz nasıl lideriz? Adamlar geliyor tıklatıyor, gidiyor tıklatıyor. O e, hayret, atamadılar bir sefer. Şimdi yine bizim adımıza atak değilmiş. Sam Alonso kalecimiz sakatlandı. Gelecek vadeden kalecimiz sakatlandı sanırsam. Sam Alonso sakatlandı ve yedeklerde bu oyuncu var. yirmi iki yaşındaymış. Sam Alonso yirmi dört yaşında. Bir dakika, Sam değil. Gelecek vadeden kalecimiz Benoit olması lazım. Hadi bakalım Benoit, bu senin için büyük bir fırsat. Kaleci iki üç maç sakatlansa kaleye bir geçerse var ya seksen seksen bir olsa oynayarak kaleyi devralır diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir yürümeye çalışalım. Adamlar çok iyi yani. Her geldiğini attılar. Şimdi şu şekilde biraz yürüdüm. Şöyle bir şut ve gol. Güzel.
Güzel, çok güzel bir gol attım. Falsolu bir şut. Bu şekilde golümüzü atıyoruz. Ve üç iki ilk yarı gerideyiz. Bakalım ikinci yarı bu skoru kendi lehimize çevirebilecek miyiz? Şimdi atak şansı bizim adımıza. Bu fırsatı değerlendirmek adına pası verdim. Önü bomboş sayılır ama hiç yürümüyor, yürümüyor, yürümüyor. Bu bir sıkıntı. O zaman şöyle yapalım. Yürü. Aa! Gol oldu, güzel. Ekranın orada bir şey varmış, boşluk varmış. Ekran koruyucunun orası delinmiş, elim kaydı. Ama ona rağmen gol oldu. Orada kalemle oynadığım için görüyorsunuz, şöyle bir kalemle oynuyorum. Orada bir an elimden kaçtı ama yine de istediğim şekilde gol oldu bari. Brighton yine atakta. Bunu keselim, ağzını kırayım. Bakkala cukkala gönder, yine gönder. Ağzını kırayım ya. Bunlar nasıl topçular ya? Adamlar bir türlü kurtaramadı. Aa, yine geliyorlar. Bir sefer yersek işimiz bitti. Kesme çabaları bir daha. Bir yok ya, yok hacı, yok hacı. Bunlar nasıl maç adamlar ya. Ağzını kırayım var ya. Geleni geçeni yedik. Geleni geçeni yedik. Atamadık ya, atamadık. Orada oyuncuya takıldı ve tekrar olmadı. on kişi kaldı ama ne yazar adamlar doksan altı beş iki. Var ya, kupada fena dağıttılar. Kupada fena dağıttılar var ya adamlar. Güzel öptüler gönderdi. Asist krallığına şu an bir bakalım, bizden kimse yok. Gol krallığına bakacak olsa kimse yok. Devam ya, adamlar öptüler gönderdiler. Alonso kaç maç sakat? Ekranda yazıyordu ama. Rivozildo da bir süre sahalardan uzak kalacakmış. Tamam, hadi bakalım, kırmızı kart cezası. Liverpool'la oynayacağız. Bakalım ligde neler olacak. En zor seviyede oynuyoruz bu arada. Bunun da bilgisi vereyim. Zaten göstermedim değil mi? Oyun çıkışında da isterseniz ya da bir, bir sonraki videoda da inanmayan olsa yorumlara yazsın. İnanmıyorum diye yoruma yazsın. Yorum olur yani bir nevi. Bir videonun girişinde göstereyim. En zor seviyede oynuyoruz oyunu. Ve Anka Doğan Spor'la ligde liderlik yolunda ilerlerken kupada fena bir hezimete uğradık. Güzel bir pas. Dönersen çok güzel. Güzel. Zireto atıyor ve burada güzel bir şekilde asisti değerlendiriyor. Gol de geliyor gördüğünüz gibi. Anka Doğan Spor tekrar atak şansı bizim adımıza gerçekleşiyor ama içeride adamımız var. Şut pası verelim. Şut pası verdim ama topu kontrol ettin mi? Ettin. Döndün mü? Döndün. Bir daha geri dön. Geri dönemiyor. Döndün. Güzel. Tekrar geri dön. Öyle bir gariplik var ki pas verdik. Şimdi yürü bakalım. Bir daha yürü. Bir daha yürü. Önüm açıldı gibi. Şuradan bir falso ve gol. Var ya, topu taşıdık taşıdık ve golümüzü atıyoruz burada gördüğünüz üzere. Top ağlarla buluşuyor. Dakika kırk üç, iki sıfır oldu. Yani görüyorsunuz Liverpool'u tokla, yani yeniyoruz şu anda. Ama kupada gel gör ki rekabet orada daha da artıyor anladığım kadarıyla. Falsolu bir şut. Ben genelde şut pası vermeyi tercih ediyorum. Çünkü direkt futbolcuya dokununca olmuyor. Ya dıştan falso vermem için kapalıydı. Orada bir oyuncu vardı. Dıştan verirsem kesin ona takılır dedim. İçten vereyim dedim. Onu da başaramadım. Bu arada birçok oyuncumuz sarı kart görüyor. Oyundan alalım bence. Hiç oyuncu değişikliği yapmıyoruz. Sonra da sıkıntı olabiliyor. Stoper altmış ikilik. Sen gel bakalım, elli dokuza düştün. Şöyle Milas. Milas gelecek vadeden bir oyuncusundur kesin. Değiştirelim. Liverpool karşısında var ya, güçlü stoperlerimizi çıkarıp güçsüz stop, stoper varmış aslında bizim. Neyse.
Değişir. beş oyuncu değişikliği hakkı vardı galiba. Şöyle Arda Güler'i alalım. Kırmızı kart yemesin. Yedek stoperimiz yok anlaşılan. Şöyle bakıyorum da. Evet. Aha bitti. Neyse. Devam. Liverpool atakta seksen dokuz, dördüncü dokuzuncu ne fark eder? A, alevli vuruş yaptı. Yine yaptı. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ağzını kırayım, ne yapıyorsunuz? Ya adamlara golü veriyorsunuz resmen neredeyse. Yani dışarı giden topu mal bu top. Ya bu oyunun yapay zekasında bir mallık var, anlamıyorum yani. Neyse, adamlar dört fırsat değerlendirememiş yani. Bir tanesi kaleyi tutuyor. Ve asist gol kralına burada bakacak olsak City'de asist kralı var. Gol kralında Rivaldo'muz Haaland'ı yakalama peşinde. Man City gerilerde. Bu galibiyet bize çok iyi geldi. Hadi bakalım. Devam, devam, devam. Sonraki maçımız Manchester United. Bir atlayalım bakalım ya. iki üç sıfır. üç sıfır kazanıyor. Manchester United üç sıfır yeniyoruz. Oyuncu değişikliğimiz de yapılmış bu şekilde. Bir haber geldi ekrana. Derbi Crystal Palace gidiyor derken ne ben anlamadım ama neyse. Devam diyelim. Şu anda onda on yaparak lideriz. sekizinci sıradaki Manchester United karşısında puan almayı başardık. Kurtlar karşısına tam telaffuz edemiyorum. Bir de bu maçı atlayalım. Bu maçta da şu anda iki sıfır üç bir üç bir maçı kazanıyoruz. yedi fırsat değerlendirememişiz. yedi fırsat değerlendirememiş. Bir garip cümle oldu ya. Ben bunu editte programa kestireceğim. Ya da video başında ben bazı yerlerde iyi konuşamadıysam düzenlerim ama video içerisinde pek bakmayabilirim. Şu videoyu yetiştirmeye çalıştığım için. Bu neydi? Hangi maçtı? Doğan Stadyumunda oynayacağız. Tamam, lig maçı sanırsam bu da. Bunu da atlayalım. Bir mağlubiyet olana kadar atlayacağım. Derken onda da mağlup olmamız bir garip olurdu. Çok hızlı bastım. Çok hızlı geçti. bir bir oldu. Ee, ve beraber ilk beraberliğimizi alıyoruz. Hala liderle lideriz yani. Yetenek avcısı bizim bir şey. Yetenek avcısına ben ne bulmasını söylemiştim. Görev, son rapor. Son raporda bana oyuncu bulmuş gelmiş ama altmış iki yetmiş altı görebiliyormuşuz. altmış dört yetmiş sekiz, altmış dokuz. Bunlar işe yaramaz ki. Ee, görev verelim sana. Hayır, bu yetenek avcısı geliştirilmesi lazım bence. Çünkü az şey seçmişim. Neyse, kocaman yer diye seçtim ama şöyle bir şey var. Ben genç yetenek araştırmak istiyorum. Yetenek avcısını bulamıyorsun maalesef. Ee, bu arada Premier Lig maçı yine. Hadi bakalım. Burnley karşısına bakalım ne yapacak takım. Maç atla diyoruz. sıfır sıfır bitiyor. Hacı biz mağlubiyet olana kadar derken biz Haaland gol atmaya doyamıyormuş gördüğünüz üzere. City liderliğe oturacak bu gidişle. Adamlar bir puan gerimizde. Yani sıradaki maç Chelsea ve bir oyuncumuz kart cezalısı, anladığım kadarıyla defanstan iyi bir topçu. Chelsea karşısında maçımızı yapalım. Hadi bakalım devam. Ve maçta bakalım ne olacak. Chelsea deplasmanında değiliz. Chelsea bizim evimizde. Şimdi boş boş konuşmaya çalışınca da böyle şey oldu. Neyse ataktayız hadi. Ne hata ya? Faul olmuş ya. Videoları yetiştirmek için bir programa otomatik edit şeyi yapmıştım. Otomatik editleyecek. Ama tabii o program yıllık üyelik ücreti var. Ödemen gereken bir ücreti var aylık. Neyse yani bu kanalda videolarımı çok editlemediğim için kötü oluyordu. Ondan dolayı ben de öyle bir karar aldım. Bakalım bu aralarda bazı konuşmadığım yerleri patır patır kesecek, güzel olacak. Ama ufakta bir düzenleme gerekiyor gibi ben bazı yerlerde yine sıkıntılı konuştuğum yerler, iyi konuşamadığım yerler olabiliyor. Hadi bakalım.
Hani habercilikte derler ya, dilim sürttüyse mi ne, e, lisan ne, tamam onu da söyleyemeyeceğim. Neyse. Şimdi şu golü o, o, affola diyordu en sonunda, onu bari söyleyeyim. Şöyle oğlum bu nasıl bir şeymiş lan, girmedi bir türlü. Yani o açıdardı yani. Şu oğlum kelimesini de hiç sevmiyorum. Kullanmasam daha güzel olur. Çünkü bana karşı söylendiği zaman sevmiyordum. Şimdi haydi bakalım, top bizde. İçeride adamımız var. Falsolu bir şekilde pasımızı verdik. Şimdi döndüm ama sıkıntı var. Yine döndüm. Çektim şutu, güzel. Rivazildo atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz Chelsea karşısında. Burada bir o yana bir bu yana. Hadi bakalım. Bir müzik aklıma geldi de neyse. Telif yemeyelim biz onu koyup da. Haydi bakalım. Yine atak şansı. En uzak adamıma gitti. Normal bir pas deneyelim. Şimdi ceza sahasına bir daha yaklaşalım. Geri dön. Ağzını kırayım. Çok fena yaptım ben galiba. Pozisyonun içine etmiş olabilirim. Hadi be, güzel. Rivazildo. Affetmiyor Rivazildo. Burada döndü, şutunu attı ve topu ağlarla buluşturdu. İlk yarı bu skorla sonuçlanıyor. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Ve atak şansı bizim adımıza gerçekleşiyor. İçeride oyuncum var. Pas vererek kullandım. Döndüm, gidiyorum. Bir daha bu yana dön. Bayağı bir boşluk var ve gol. Rivazildo hat-trick yapıyor. Burada bir o yana gitti, bir bu yana gitti. Golünü atıyor. Rivazildo hat-trick yapıyor. Ve Chelsea atakta şu anda. Adamlar belki de ilk atakı ve onu da golünü atıyorlar zaten. üç bir oluyor. Yine atak şansı. Duran top. Şimdi burada alevli bir şut gönderdim. Nasıl oldu ben de anlamadım. Alevli bir şut. Şimdi pas vererek, yılan ne pas vererek denedim ki ya. Şimdi atak şansı top. Oo, direkt benim ayağıma geldi ha. Bana pas olarak geldi. Bu enteresan ve Rivazildo dört sıfır. Rivazildo bugün kendi formunu koruyor. Zireto yedeklerde mi ne? Hep, hep Rivazildo denk geliyoruz. Ne oluyor? Hocam ver şu topu şura. Güzel. Bu sefer normal pasta verdik. Bakalım şöyle Rivazildo sanırsam. Yok, Zireto'ymuş. Şöyle bir şut. Hadi be. Bir daha şut. Olmadı be. Geri dönmem lazımdı galiba orada. Şimdi yine atak şansı. Chelsea'yi darmadağın ediyoruz yani. Kupada olsa bunlar daha iyi oynar ha. Ha, tekrarla diyor. Şimdi şuna pas versek. Zireto. Zireto. Penaltı noktası. Ulan şutu çeksek goldü be. Şutu düzgün çekemedik. Neyse öndeyiz zaten. Ama bizim kalecimizin büyük bir hatası. Fark ikiye iniyor. Sıkıntı yok. Yani dört dört bitecek hali yok ya maçın. Yok dedim de yani dört üç olacak şimdi. Nerede defans? Nerede bu insanlar? Nerede? Neyse. dört üç oldu. Yani maçı bir, bir noktadan sonra salınca böyle oluyor işte. Adamlar patır patır atmaya başladı. Aha dört geliyor. Aha dört geliyor. Aha dört geliyor. Ağzını kırayım, dört dört oldu. Ne oluyor lan? Önde olduğumuz maç böyle. <laughs> Ya ben ağzımı niye açıyorum ya? Ben ne ağzımı niye açıyorum ya? Bu maç böyle biter miydi? Bitmezdi. Neden? Ben bir noktada salıverdim maçı. Galeye almadım. dört dört mü bitecek dedim. Al. Kapak oldu. Yani bir şey değil mi? Buradan tam bir edit çıkar ha. Buradan short videosu çıkar. Ekrana pat diye olur. Birkaç gün sonra bu video biraz izlensin. Shorts yapacağım bundan. Ve liderliği de kaybediyoruz.
Ama City ile muhakkak bir yerde karşılaşırız. beş oğlum yeter artık sal. E benim Bernat oynatasım var ya. Geri gel. Bak düzenle. E şey kaleye aa, e nereye gitti lan kalecimiz? Ha sen iyileştin ama sen gidek kaleci olarak gel. Ben oynatacak adam bulamayayım. Şuraya kaleci şeyi çıkar. Bu kaçlıktı acaba bu ya? Neyse gel bakalım. Everton maçında ne olur acaba derken şuraya bir girelim. Premier Lig'de Fulham Arsenal Manchester City maçı bir, bir sonraki bölümde artık. Ee, ben gittim yine kale. Ha zaten ama ha tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi maç atla diyelim. bir bir. Hacı sekiz fırsatta bir gol daha atamadığımız bir gol sadece Arda Güler'den geliyor ve bir bir oluyor. Ve liderlik yarışında e, City'ye veriyoruz. Namağlup bir şekilde yola devam ederken City karşısında ne olacak bilmiyorum. Biz biraz gale almayarak Sam Alonso'ya güzel bir teklif var. Sam Alonso bizim kaleci değil mi? Bir dakika, Sam Alonso'ya güzel bir teklif varken satabiliriz. Parayı değerlendirebiliriz. Çünkü Sam seksen potansiyeli var. Potansiyel seksen doksan dört ulaşmış bence. Bunun üstü olacağını sanmıyorum. otuz dört milyon teklif edilmiş. Bunlara yükselsek yok. otuz dört milyona satılır mı satılmaz mı? Yorumlarda siz yazın. Ben videoyu burada noktalıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.